De ki Allah diye çağırın, Rahman diye çağırın. Ne ile çağırırsanız sonunda en güzel isimler O'nundur. Namazınızda sesinizi çok yükseltme, çok da kısma. Bu ikisi arasında bir yol benimse. Bazen namaz kılanlar kendi sesini duymuyor. Ben görüyorum camide başka yerlere. Nasıl oluyor ya, yanına geliyoruz hiç yani mümkün değil. Öyle şey olur mu? Yanındaki kişinin duyacak kadar olması lazım. Bak ayette ne diyor Cenab-ı Allah? Namazınızda sesini çok yükseltme, çok da kısma. Hiç duyulmuyor. Ve birçok kişi bunu yanlış biliyor. Kendi dediğini duymuyor. Kendi dediğini duyacak. Öyle olmaz. Kendi dediğini duyunca yanındaki insan da onu duyar. Yani bitişinde olan insanın duyacağı gibi olması lazım. Bu ikisi arasında orta bir yol benimse. Ve de ki övgü, hamd çocuk edinmeyen. Hazreti İsa Allah'ın çocuğu değildir. Çocuk edinmeyen, mülkte ortağı olmayan, düşkünlükten dolayı yardımcıya da ihtiyacı bulunmayan Allah'adır. İnsanlar düşkünleşebiliyor. Allah hiçbir zaman için düşkün olmaz. Hiçbir şekilde uyumaz. Hiçbir şekilde acize düşmez. Sonsuzdur. Sonsuz güce sahiptir. Ve onu tekbir edebildikçe tekbir et. Allahu Ekber. İnşallah.
İnşallah.
Ve onu tekbir edebildikçe tekbir et. Ezanda mesela Allah tekbir ediliyor. Namazda tekbir ediliyor. Değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Yani yüceliğini, büyüklüğünü söylemiş oluyoruz. İnşallah. Manen büyük Allah. Manen.
İnşallah.
Büyük deyince hacim anlamında değil. Manen büyüktür. Çünkü Allah zaman ve mekanda münezzehtir. Zaman ve mekan bizim için.
İnşallah.
İnşallah. Cenab-ı Allah hem zamanın içindedir hem dışındadır. Hem mekanın içindedir hem dışındadır. Her yeri kuşatmıştır. Tecellisi olarak, zatı değil. Zatını biz hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Yani ne cennette ne yani sonsuza kadar bilemeyeceğiz. Zatını ancak kendisi bilir Allah. Allah'ın kendini bildiği gibi bilemeyiz. Allah'ın bizim bilmemizi istediği kadar bilgiyi alacağız biz. Yani Allah'ın kendini bildiği gibi bilmek için haşa Allah olmak lazım. Ancak Allah kendini bilir. Ama bize istediği kadar bilgi veriyor. Yani bizim anlayacağımız kadar bilgi verir.
İnşallah.
İnşallah. Bakın o konuyu anlamadan gelen hoca efendiler bu dediğim ne yani Kur'an'ın bu hükmünü çok iyi bilmeleri lazım.
Demek ki ehli kitap, Hristiyan ve Museviler Kur'an okuduğunda, duyduklarında boylu boyunca secdeye kapanıyorlar. Ve gözlerinden yaş gelir diyor Allah. O kadar sevinirler diyor. Kur'an'ı anlamamak mümkün mü ya samimi bir insan? Ne kadar büyük bir nimet. Saf vahiyden oluşan bir kitaba tabi olmak ne kadar büyük kolaylık. Öbüründen nakletmiş şahıs. Sen ne diyorsun? Ben böyle diyorum. Öbür Markos'a göre böyle, Luka'ya göre böyle. Dört ayrı kitap. Dördü de birbirinden çelişki. Diyorlar ki ortak noktada ittifak ediyor. Öyle şey olur mu? Kur'an'daki ayetler nasıl? Saf vahiy. Çelişki var mı? 6666 ayette hiçbir çelişki yok. Bilimle çelişen bir yer var mı? Hiç yok. Mükemmel.
İnşallah.
İnşallah. Cennet, cehennem açıklamaları nasıl? Allah'ın mükemmel. Kader mükemmel anlatılmış. Her şey mükemmel anlatılmış. Yazık günah değil mi? İnsanlara sen tarif olmuş kitap veriyorsun. Bir gencin eline öyle bir kitap veriyorsun. Nasıl anlayacak onu? Nasıl kavrasın? Buyur şeyhim.
Estağfurullah hocam. Kur'an için şöyle söylemiştiniz. İnsan aklını ve zekasını olağanüstü geliştiren bir kitaptır Kur'an. Muhakeme ve yargıyı olağanüstü geliştirir. Çok güçlü bir mantığın gelişmesine sebep olur. Beyni çok sağlıklı hale getirir ve insanın çok akıllı olmasını sağlar Kur'an. Fakat Kur'an ayetlerini çok dikkatlice okuyup dikkatlice tefekkür edip onun içindeki sırları bulmaya çalışmak lazım. O zaman akıl olağanüstü derinlik kazanır. İnsan ruhunda olağanüstü bir gelişme olur dediniz inşallah.
Maşallah. Evet. Kur'an çok büyük bir nimettir. Bütün dünya için büyük bir nimettir. Kur'an'dan uzak olmak çok büyük bir elemdir, çok büyük bir acıdır. Yani insanlara zulmetmektir. Onun için insanların dikkatini Kur'an'dan dağıtmak büyük zulüm olur. Yani doğruyu, gerçeği kavramak için Kur'an dışında bir yol yoktur. Ve hiçbir eksiklik yok. Elhamdülillah Allah mesela hiçbir ayet çıkarılmamıştır. Hiçbir ayet ilave edilmemiştir. Yani sahte bir ayet yoktur. Hepsi saf vahidir. Maşallah.